Merhaba. Merhabalar. <laughs> İyi misiniz? Gününüz nasıl diyor? Tekrardan Minecraft'ta beraberiz. Ben Mete Yusuf Aslan. Gününüz iyi diyorsa iyiyiz. Yani deniz kızı modu. Ne olmuş ki? Yani güzel bir mod yani tam olarak. <laughs> Ama ben mi söyleyeyim yani bu şey yani Noru Chanti olmadan yani ya da buna benzer yani <laughs> suyun içinde sadece beden parçası, bacakları olmayan bir beden parçası gibi oluyoruz. Ne yazık ki. Yani çünkü bunu takmadan yani tam olarak bunu takmadan deniz kadını ya da deniz erkeği ben olamıyoruz işte. Bu garip oldu. Yani hem de çok garip. <laughs> Ya bu şeyini pek sevmiyorum, biyomu. Yani bu arada. Çünkü yani tam olarak köy nerede? Neyse ben bunları alayım. Ekmek yaparız. Niye ben bu <sighs> Ben her zaman neden stresliyken pek konuşamıyorum? Benim de aslında stresliyken pek konuşamıyorum. Ve bu da deri yani şeyler olmayınca donuyoruz işte. Yani bu toslat toslasmış kar. Toslasmış kar yani olduğu için bu bölüm pek de yani sevemiyorum. Ama deri ayakkabı varken güzel oluyor tam olarak. Yani güzel oluyor. Yenilenme istiri ya da ya yenilenme istiri falan ya da altın elma ya da sağlık verecek şeylerden ya da sağlık verecek şeyler bizi yani iyileştirebilir bu arada. Ama ne yazık ki bir şeyler, ben bunu alayım yani lazım olur. Yani ve eti pişireyim. Fark da var. Yani bu arada yani söyleyeyim de. Ve iki kalbimiz gitti. Sadece 8 canımız falan var. Yani.
Normalde 10 canlı falan başlıyoruz ya. Pardon, 20. Her kap yani 2 can olarak sayılıyor. Yani kap olarak sayılıyor tam olarak. Yani bu yüzden dikkatli olmakta farkı fa yanıt farkı <coughs> fa lütfen söyleyebilir miyim lütfen? Ah, bir yarım kap daha gitti. Ama dikkatli olmakta fayda var. Tam olarak, yoksa isimiz Nine Nine. Yani oyun bitti. Ne yazık ki. Bir dakika. Artık istediğimiz gibi yürüyebiliriz. Ama ne yazık ki canımız gerekiyor da. He, yok. Buraya son ne yazık ki pek gidemeyeceğim. Çünkü daha ev yapmadık ve tam deri zırh falan olmak tam gerekiyor. Bir tane de köy mü yoksa modla delen bir yapı. Belki de burada ev yapmamıza gerek olmaz. İnşallah burası dost canlılar vardır. İnşallah. Ama Yani burası bizim evimiz olabilir. Yalnız yanılıyor musun? Az fark etmeseydik örümcek saldırısına gidebilirdik. Yani. Niye ben gidemiyorum? Ben bunu kırayım izninizle. Yani çünkü ben ip de nereye yerleşsek burası olur sanırım. Buraya bir crafting table tam olarak bir kılıç yapalım. Tam olarak örümcek ağlarını temizleriz. Ah, kötü oldu, bir can daha gitti. Ne yazık ki. Burasını da bir temizleyelim. Bu tuzaklı şey değil mi? Oo, güzel. Güzel oldu tam olarak. Yani. Burası yasamak için güzel bir yer sanırım. 7 tane de obsidiyenimiz oldu. Harika.
Bu ama ne yazık ki ben bunu pek kullanmayacağım. Bu demirlerle birlikte şey yapsam bence iyi olur. Bir kan bu ipleri buraya, bal kabağı tohumu buraya, bunu da yukarıya koyarız. Yani ama buradan ama burasını da bir depo olarak kullanırız. Yani dikkat edelim de düşmeyelim. Bir kasma yapalım. Onu buraya koyalım. O baltayla kasmayı. Balta yanımızda durabilir. O saman balıkları buraya ya da bunu ekmeği çevirsek güzel olur. Yavaş yavaş videonun sonuna yaklaşıyoruz. Yani. Ya da bölümümüzü burada bitirelim yani bari. Yani görüşürüz. Bye bye.